Bugün Skyblock çekiyoruz ve yanımda Sergen ve Onurcan var.
Merhaba.
Ee, yorumlara bakıyorum ve çoğunlukla Egg Wars ve Skyblock isteniyor. Ben de Egg Wars çekiyorum. Bu benim Onurcan'la chest'im. Ve bu da ortak chest'lerimiz. Bu serverda lag var arkadaşlar. Ee, ben bu server'ın ismini söyleyemiyorum. Söyleyemiyorum. Lütfen Onurcan sen söyler misin?
Jerry and Harry.
Evet arkadaşlar, ada kuruyorsunuz. Burada bir tane ağaç oluyor. Önünde de chest var. Şöyle küçücük bir yer. Biz burayı genişlettik arkadaşlar biraz. Ben ekstra şöyle Kaptan Amerika hayranı olduğum için deri botu, pantolonu ve ceketi maviye boyadım. Ve Kaptan Amerika kafası aldım yaklaşık iki yüz liraya, böyle slash money yazdığımızda hastasından da biliyorsunuz. Şöyle on dokuz bin sekiz yüz lira. Ben bu bunu hemen noktası kurabilirsiniz. Evet Sergen.
Bende de Aziz Gaming kafası var.
Evet, gördüğünüz üzere Aziz Gaming'in kafası Onurcan'da. Evet, şimdi ben de daha yeni başladığım için böyle markete gidişleri gelişleri falan tam bilmiyorum.
Ha.
Sergen çoktan beri oynadığı için o biliyor. Lütfen söyler misin Sergen? Evet, Sergen'i bekliyoruz. Sergen V I P.
Ö, Ö spawn yazarak gidebilirsin.
Şuradan görüyorum. Evet, şöyle.
Ö'ye bas, spawn yaz.
Spawn yanlış yazdım. Böyle markete gidiyoruz arkadaşlar. Evet, lag'tan dolayı aşağı düştük. Evet, burası market. İsteyenlere bu server'a açıklamada linkini vereceğim. Welcome to Skyblock iki diyor. Biz ikinci world'deyiz. Yani ikinci dünyadayız. Böyle bir yer var. Tabii ben video kazmasın diye bir de lag var. Chunkları en düşük yaptım mecburen. Yoksa kasıyor arkadaşlar. Verimli video çekemiyorum. Evet. Burada böyle bir sürü şey var. Satın alıyorsunuz ya da satıyorsunuz. Bazı şeyler sadece satın alınıyor ya da satılıyor. Evet, burada çimenler falan var. Tabi Sergen zengin olduğu için biz adayı biraz genişlettik. Burada lav kovası falan var. Sınırsız su kaynağın.
Ee, uzun zamandır oyun.
Evet.
Tam devam et sen.
Uzun zamandan beri Sergen oynuyor.
Oynadığı için çevresi de var. Yani yardım edebilecek kişiler de var.
Aynen. Söylediğim gibi, söylediğim gibi işte buradan alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Açıklamalarda Adanın nasıl açıldığına dair bir kod yazacağım. Siz de Skyblock'a girip o kodu yazarsanız eğer benim dediğim yerde bir yerde başlayacaksınız. Yani burada chest'iniz olacak. Şu arka tarafta ağaç küçücük bir yer falan. Galiba is home yazıyoruz eve gitmek için. Evet. Burası da ada. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir şey diyeceksiniz. Burada lav var. Bu sistemi göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Buraya suyu koyuyoruz ama burada bir basamak merdiven iniyorsunuz. Şuraya huniyi koyduk. Neden koyduk? Çünkü bu kırılan taşlar onun gelen kişilere yardım edebilirim. Evet, Sergen gelen kişilere yardım edebilir. Şimdi arkadaşlar bu lavı buraya tek basamak koyuyoruz. Bu, buna bir merdiven aşağı iniyoruz. Buraya chest'i koyuyoruz. Buraya da huniyi. Kırılan taşlar direkt huniye gidiyor, görüyorsunuz. Bir tane, hatta otuz dört otuz beş tane kırık taş var. Evet, şimdi bu bir tanıtım videosu olacak ama video bence kısa oldu. Ama bu videoyu nasıl uzatabilirim diye düşünüyorum. Hmm, düşünüyorum ama
Başkalarının marketlerine gidebiliriz.
evet, baş, başkalarının marketlerine gidebilirsiniz. Mesela bize deri lazım. Çünkü deri bulmak o kadar zor ki ben bu seti yaparken kaç deri harcadım. Şunu iki yüze satın aldım. Bu sekiz tane istiyor. sekiz dört daha on iki, on iki yedi daha kaç yapıyordu? on dokuz.
yirmi dört
on dokuz.
toplam.
Kafalı harcamadık. Evet, on dokuz tane deri. Gerçekten arkadaşlar deri zor bulunuyor. İsterseniz markete gidip deri satan var mı yoksa başka bir şey satan var mı diye yazalım. Onlar bize cevap verecek. Server o kadar az gözükse de gene bayağı bir kişi varız. Evet, yazalım bakalım. Ee, ne yazsak ne yazsak. Kömür yazalım. Kömür satan var mı? Evet, kömür satan var mı dedik. Adamlar görüyorsunuz kendi aralarında yazışıyorlar. Kömür satan var mı dedik.
Aslında bir yandan da ticaret gibi bir şey yani.
Furki Reis. Furki Reis kömür mü satıyor? Hmm. Reis şikayet ettim, motel yedi. Kazma atsam. Basar mısın? Evet. Sergen kendine enişli kazma istiyor. Oo, bize yok mu?
Evet, Onurcan bu arada Deadpool ya da Batman setini çekecek. Yani seti dediğim Kaptan Amerika, yani genellikle Kaptan Amerika'yı mavi boyayla, yani mavi görünür Kaptan Amerika. Deadpool'da kırmızılı bir şey. E, Batman'de siyah yani. Alır Batman'i. Mürekkep balığı şeyi nerede? E, mürekkep balığından siyah boya çıkıyordu da markette yok galiba. Bu arada arkadaşlar e, videonun sonunda söyleyeceğim ama şimdi de söyleyeyim. E, hangi sistemleri istiyorsanız Asit Adası'nda o kadar yerimiz olmadığı için, bir de her yer sudan geçirmiyor olduğu için arkadaşlar, o yüzden burada çok geniş alanda çok büyük kakao farmı yapabiliriz, kaktüs farmı yapabiliriz. Yani istediğiniz bir farm veya çekmem istediğiniz bir video varsa söyleyin arkadaşlar, imkanım oldukça çekeceğim. Mesela şu an arkadaşlar altmış F P S alıyorum sabit. Demin otuzlardaydı, nedense lag gitti ve F P S geldi arkadaşlar. Evet. Bu şeyin, bu server'ın I P'sini aşağıda bulabilirsiniz. Ve ayrıca benimle aynı, yani aynı serverda oynamak istiyorsanız Skyblock'u seçtikten sonra ikinci Diamond'ı seçin. Yani World ikiyi seçin. Evet. Onurcan, söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok yani beraber de oynayabiliriz gelirlerse.
Evet, gelirseniz beraber de oynayabiliriz.
Adımızı alırız.
Oynayabiliriz evet. Sergen size yardım edebilir. Adanıza gelip biraz size yardım edebilir. Yani yazmıştı videonun başında gelenlere yardım ederim diye. Evet arkadaşlar, Onurcan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve bana da abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın. Bay bay.